Galatasaray dün Icardi ilk 11'i ile çıktı. Icardi ilk 11'i diyorum, rahat rahat konuşuyorum. Galatasaray yenilince biz de birazcık atıp tutalım artık, değil mi? Galatasaray sahaya Uğurcan Jakobs, Abdülkerim, Sanchez, Singo, Torreira, Lemina, Barış Sane, Icardi, Osimhen ilk 11'i ile çıktı. Kimine göre bu ilk 11 4-2-3-1 gibi dizildi sahada. Yani Icardi'yi 10 numara gibi düşünebilirsiniz. Kimine göre de açık açık 4-4-2 olarak sahaya dizildi. İki farklı görüş var. İkisinin de ne olduğu çok önemli değil. Diziliş değil, oyun lazım. Diziliş değil, skor lazım. Maçın ilerleyen dakikalarında 46. dakikada Singo yerine Szalai oyuna dahil oldu. 64'te iki tane oyuncu değişikliği oldu. Jakobs'un yerine Eren Elmalı, sakatlık yaşayan Lucas Torreira için de Gabriel Sara'yla yer değiştirdi. 90. dakikada da Sanchez'in yerine Kaan Ayhan oyuna dahil oldu. Galatasaray'ın maça başlayan ve bitiren 11'i bu şekildeydi.